Sayın Başkanım, e, kamunun ve turizm sektörünün saygıdeğer başkan ve temsilcileri, değerli misafirler, değerli basın mensupları, e, hanımefendiler, beyefendiler. E, geçmişten günümüze İstanbul'umuzun tarihine ışık tutan güzel ilçemiz Şişli'nin bu kez turizm açısından değerlendirilmesi, turizm açısından ele alındığı böyle önemli bir panelin düzenlenmesi gerçekten bizi çok çok memnun etti. Bununla ilgili Sayın Şişli Belediye Başkanımıza, e, Muammer Keskin Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, nereden başlasam, nasıl devam etsem, çünkü bütün arkadaşlarım Şişli'yi o kadar güzel anlattılar ki e, benim de notlarım arasında arkadaşlarımın paylaştığı konular vardı. Ama şunu biliyorum ki e, biraz modernleşmenin sembolü olmuş, biraz böyle çarpık kentleşmenin azizliğine uğramış, bir zamanlar sürgün yeriyken zamanla İstanbul'un gözdesi olmuş ama her şeye rağmen her daim canlı, çok renkli, çok renkli bir Şişli karşımızda. İstanbul'da yaşayan pek çok kişinin görmediği onlarca semt varken Şişli'yi bugün İstanbul'da görmeyen belki de hiç İstanbullu yoktur. Bu da Şişli'yi aslında en özel semtlerden bir tanesi yapıyor. Tabii Türkiye Otelciler Birliği olarak benim için en özel kısmı bizim en eski üyelerimizden Hilton Bosphorus İstanbul'un Şişli'de bin dokuz yüz elli beş yılında ilk açılan otellerden biri olması. Tabii bu sayede Şişli aslında İstanbul'da turizmin gelişiminin başladığı bir nokta olmuş. Devamında da Hilton'un ardından birçok yerli ve yabancı zincirler ya da aile tarafından işletilen küçük işletmeler bu bölgede açılmış. Dolayısıyla Şişli aslında turizme katkısını en baştan beri vermeye devam etmiş. Ee, bu arada ben düşünüyorum, tabii Sayın Başkanım çok daha iyi bilecek. Gündüz nüfusu üç yüz bin, gece nüfusu dört milyon falan gibi bir rakamlar var. Gündüz dört milyon gibi bir rakamlar var. Dolayısıyla bu dört milyon içinde sanıyorum bizim turistlerimiz yok. Turistleri sayamıyorlar. Onları da sayarlarsa bu rakam biraz daha yukarı gidecek. Sizin biraz önce verdiğiniz havadis bizim için çok çok özel. Hem altyapı hem de çevre düzenlemesi biz turizmciler için, özellikle konaklama tesisleri için çok çok önemli. Biz her daim şunu söylüyoruz. Bir şehirde bir oteli gerçek eder rakamlarına satabilmeniz için, turistleri orada ağırlayabilmeniz için otelin içinde bulduğu konforu kapıya çıktığında da bulması gerekir. Dolayısıyla bütün Avrupa ülkelerine baktığınızda bizim zaman zaman imrendiğimiz yerler var bu konuda. Ee, biz zaten Şişli'yi de çok yakından takip ediyoruz. Bu konuda da e, hakikaten çok teşekkür ederiz. Ee, onun dışında belki değişik başka bir konuyu daha paylaşmak istiyorum. Ee, Biz e, şu günlerde bölgenin turizm açısından taşıdığı önemin farkında olarak gerek İstanbul gerekse Şişli turizmini ileri düzeyde eğitimli çalışanlar kazandırmak üzere Şişli Kervansaray Meslek Lisesi, Meslek Turizm Lisesi'ni TÜROB ellinci yıl Şişli Turizm Meslek Lisesi olarak devralmış bulunuyoruz. Bu konuda tabii Sayın Valimize, Sayın Milli Eğitim Bakanımıza çok teşekkür ederiz. Ee, Sayın Başkanım bizi ilk e, bizimle birlikte okulumuzu ziyaret edenlerdendi. Dolayısıyla çevre düzenlemesini sağ olsun bize kendisi e, mutlaka ve mutlaka ilgileneceğini ve e, yapacağını söyledi. Bunun için de ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz. Okulumuz şu anda eğitime başladı. E, TÜROB ellinci Yıl Turizm Meslek Lisesi olarak devam ediyoruz. Buradan şu anda aslında pandemiyle de ortaya çıkan çok büyük e, bir açığımız nitelikli turizm sektörü çalışanlarını yetiştirmek üzere e, okutulacak e, tüm derslerden tutun da seçilecek öğretmenlerine kadar bütün yetkileri bize verdikleri için ayrıca e, hakikaten e, Sayın Valimize de çok teşekkür ediyoruz. Bu seçimleri birlikte yapacağız. Özellikle Şişli'den başlamak üzere yetişmiş bu elemanlarımızı turizm sektörüne kazandırıp bütün İstanbul'a yayılmasını sağlayacağız inşallah. Ee, Ben çok fazla konuşmamı da uzatmak istemiyorum. Ee, Değerli misafirler, görüldüğü üzere Şişli ile ilgili zaten çok fazla konuşulacak konu var. Ee, ama e, biraz önce arkadaşlarım da bahsetti. Ee, belediyemiz tarafından hazırlanan e, Şişli Gezi Rehberi'nin özellikle dijital platformada taşınmış olması bizler için çok çok önemli. Hakikaten Şişli Kültür Envanteri Projesi kapsamında oluşturulan dijital portalın son derece önemli bir çalışma olduğunu farkındayız. Ee, uzun zamandır beklediğimiz bir çalışmaydı. Emeği geçen başta Sayın Başkan olmak üzere herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli çalışma ve böylesine kapsamlı bir paneli organize ettikleri için tekrar tekrar değerli ekibimize ve Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Burada olmaktan gerçekten çok mutluluk duyduk. Bütün bu çalışmalar için de Türkiye Otelciler Birliği olarak tüm üyelerimizle beraber elimizden gelen desteği de vermeye buradan mikrofonu da sizin huzurunuzda söz veriyoruz. Çok teşekkürler.